Light kurban olurum sana. Ne diyorsun kurban oldum? Sana var ya mükemmel bilgiler vereceğim. Kardeşler Mor seriye aynen devam ediyoruz. Peki hocam bugün ne yapacağız? Ya kurban oldum. Ses, yazım, noktalama yaptık. Şimdi dördüncü video yapı. Sonra tür. Sonra cümlenin öğeleri, cümle türleri, fiilimsi karışık bir test. Sonra dil bilgisi karma, peşine de paragraf taktikleri akar gider. Bu oynatma listesi yukarıdan aşağı kadar soru çözüm. Akar gider aga. Ama tek bir şartla. Kurban olduğum abone ol, bildirimleri aç. Her hafta video atıyorum diyorum sana. Kör olmayasıca. O zaman başlıyoruz. Çiki bam bam bi, çiki bam bam bu. Kopernik. O zaman başlıyor. Hocam sözcük yapıda bize neler geliyor? Cahil. Adam bize yıllarca şunu sordu. Neyi sordu hocam? Hangisinin koku bakımından farklıdır? Allah cezanı vermesin. Kör olmayasaca. Kök denildiği zaman ne arayacağım? Sözcük, isim kökü mü? Sözcük, fiil kökü mü? Diye bakacağım. Bakacağım. Dur. Hocam ben bunu biliyorum. Eyvallah. Ama ben şimdi soru yaparken şunu anlamıyorum mesela. Öğretmenimiz bize dedi ki mekmak eki getirebiliyorsan cümlede fiil köküdür dedi. Doktor yok mu? Doktor yok mu? Lan! Yürü git lan! Yanlış. Neden yanlış biliyor musun? Kurban oldu. Cümleyi okuyacağım. Bir sözcüğün kökü ya da bir sözcüğün yapısı cümledeki anlamına göre bulunur. Bunu sakın aklından çıkarma. Muhteşem bir örnek geliyor. Gel. Hocam özel kelimesinin köküne öz. Çünkü senin için en özde olan özeldir. Bau! İsim kökü kurban olurum sana. Derginin kökü ne? Derginin kökü dermek. Hocam nasıl yani? Lan dergi bütün yazıların bir araya geldiği şey değil mi? Ahmet'ten al, Mehmet'ten al, dergiler çıktı. Yani derlemek, toplamak, bir araya getirmek. He, o zaman fiil kökü hocam. Tamam anladım. Ya devam et. Eski sayıları. Kardeş buradaki sayının kökü ne? Saymak. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 0. Şemami, şemami, şemami. O zaman ne olacak? Fiil kökü. Ara. Ara, ara, belki bul. Ya da şey vardı. Arıyorum. Şimdi bak. Hocam diyor. Şimdi mekmak getirerek çözüyordum diyor. Sana sesleniyorum. Cahil. Sana sesleniyorum.
Ben bunu aramak diyebilir miyim? Evet. Ana avradına. O zaman fiil kökü. Hayır. Ne olur biliyor musun? Sabaha kadar buradayım ben. Sabaha kadar. Çözeceğim. Anlayacağın sabaha kadar anlatırım gerekiyorsa. Lan buradaki ara aramak değil. Cümleyi okuyacaksın. Sayılarını bir araya getiren. He. Buradaki ara sayı anlamı, yani aramak fiil kökü değil. Buradaki ara bir ara, yani derli toplu mesafe anlamında. O zaman isim kökü. Vallahi doğru hocam. O zaman bir sözcüğün kökü cümledeki anlamına göre isim ya da fiildir. İkincinin köküne 2. A bu da fiil kökü. O zaman cevap ne? Fiil, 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 isim, isim. O zaman cevap ne olacak? 1 ve 4. İsim, pardon. 1 ve 4 isim. 5 isim. Ben yanlışlıkla fiil kökü yazdım, özür diliyorum. İsim kökü 2 ama 2 ile 3 fiil kökü. O zaman cevap Ceyhan. Bu kadar. Dur. Dur, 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 dur. Ben şimdi kökle alakalı sana güzel bir bilgi vereceğim. Bak şimdi bir tane. 2018, 2019. İki tane örnek vereceğim sadece. İyi dinle. Kök. Bildiğin kök sorusuydu bunlar. Tamam mı? Ne örnek vereceğim hocam? Gel. Şöyleydi. Bölgeye düşen yıllık yağış miktarı. Vale vale. Geldim. Aşağıda dedim ki 2019'a kapının aralığından pıtık pıtık pıtık. Kardeşlerim, 2019 sınavında yıl kelimesinin altı çiziliydi. 2019 yılında ise aralık kelimesinin altı çiziliydi. Şimdi bir sözcüğün kökü isim mi fiil mi cümledeki anlamına bakılır. Yıl. Oğlum ben buna yılmak diyebiliyorum. Vallahi var ya dalağını bıçaklarım. Yemin ediyorum bıçaklarım seni o. Diş kişidir o. Sinirleniyorum. Fıttırıyorum. Aklımı delireceğim ya. Aklımı delireceğim. Kız gelmiş diyor ki hocam yılmak. <laughs> Ay ufak bir cinnet anımda az önce fark ettin mi? Bu küçük orantılı ve minnak kulaklarım neler duydu farkında mısın? Tamamen bir cehalet. O zaman cehaletle savaşalım gel. Lan cümleyi okuyacaksın. Bölgeye düşen yıllık yağış miktarı. Hey, öğretmenim buradaki yıl neymiş? Sene. E o zaman ne koku bu? He, isim kökü. Ya adam tuzağı böyle kurdu sana. Hocam bu da aralık kökünün kökü aramak mı?
Gebertirim. Bıçaklarım. Yetmez seni boğarım. Ağzını yanağına kadar yırtarım. Çeto! Ağzımda cuara var, bir sakatlık çıkacak. Bu ne lay? Seni öldürürüm vallahi öldürürüm. Hey, lan! Cümleyi okuyacağım. Cümleyi okuyacaksın. Cümleyi okuyacaksın. Fıtı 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 fıtı. Gel. Kapının aralığı. Ana. Kız buradakinin anlamı mesafe ya. Wow! O zaman bu ne kökü? İsim kökü. Al notunu. Bir sözcüğün kökü cümledeki anlamına göre bulunur. 10 numara bilgi verdim he. Daha ne istiyorsun? 2. Hocam peki kök sorar ösym bu üniteden. Bir de ne sorabilir? Yapı. Kök sorar, yapı sorar ya da ek sorar. Şimdi kökü öğrendik. Kökte hatamız neymiş? Hatamız tam olarak buymuş. Cümledeki anlamına göre bulacaksın. Peki Aker hocam yapı deyince ne arayacağım? Sana kurban olurum sana. Pınar başından boranır canım oy. Dizova'ya çıkmadın mı canım oy? Bunu da burada niye söyledim inan bilmiyorum. Ama içimden geldi Allah belanı. Yapı deyince basit, türemiş, birleşik arayacağız. Atom mu parçalıyorsun? Bunu arayacaksın tabii ki. <laughs> Anlatacağım sana. Gel. Hocam biliyorum. Ya bu Netflix'te şey var, Erdal'la Ece. Yemin ediyorum kadının ağzı benim ağzıma yapıştı. Biliyorum Erdal, Erdal, Erdal. Biliyorum Erdal. Aa, ağız gitti. Allah belanı vermesin. Biliyorum diyor lan, basit. <laughs> Bütün şıklar basit hocam. Diğer şıklara bakacağız. Sakin ol bebeğim. Gel buraya çilekli petitom. Yaklaşmışsın. Duyuyorum. <laughs> Al. Basit. Duymak. Cümlede kalanı duymak. Hocam ben bunu anlamadım ama nasıl birleşik oluyor anlatamıyorum. Anlatamadım. Gel. Anlatamıyorum. Eğer bir eylemde olumsuzluk eki görüyorsanız, kısa yol veriyorum. Hemen onu olumluya çevirin. Anlata Biliyorum. Burada ne var bir tane? Ebilmek eki var, gördün mü? Ebilmek neydi? Yeterlilik eylemi. Yeterli eylem neydi? Kurallı birleşik fiildi. Sana şöyle iki tane örnek verebilirim. Dedim ki gelmez, gelemez. Gelmez. Çevir olumluya gelir. O zaman ben buna ne diyeceğim kanka? Basit. Tamam. Gelemez. Çevir olumluya gelebilir. Bu ne? Birleşik. Değil mi? Sana kısa bir yol daha vereceğim. İyi dinle şimdi beni. Hem de o kadar güzel bir yol vereceğim ki. Bak şimdi buraya. Olumsuzluk ekiyle gelmek fiilinin arasında bir ek yok değil mi? Yok. Olumsuzluk ekiyle eylemin kökü arasında bir ünlü var mı? Var. Olumsuzluk ekiyle eylemin kökü arasında ünlü yoksa basittir. Arada ünlü varsa birleşiktir. Anlatmak kök. Olumsuzluk eki burada. Arada ünlü var. O yüzden arada ünlü varsa olumsuzluk ekiyle fiil arasında birleşiktir. Bu da sana sınavda zaman kazandırır. At cebine. İşte sana böyle bir tarif verebilirim. Geldik 3. Aker hocam. Peki burada eklerle ilgili soru gelirse ne yapacağım? Sana o kadar güzel notlar vereceğim ki yapıştır geç. Ama sakın ama sakın bana şunu deme. Hocam zormuş. Hayır. Kısa yollarını bilmiyormuşsun canısı. Anlatamıyorum. Lanet olsun dostum. Senin derdin ne ya? Senin derdin gerçekten de bana söyler misin dostum? Senin tek derdin lanet olası o üşengeçliğin bebeğim. Notları alsan rahat edeceksin. Yo. Başla. Tamlayan eki. <laughs> Tamlayan eki neydi hocam? Tamlayan eki tam olarak şuydu kara gözlüm. Senin kara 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 gözlerine kurban olurum. İn ekiydi. İn. Ön. On. Ün. E. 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 <coughs> Bu eklerden biri varsa tamlayan eki vardır dedik. Ayrıca tamlayan ekinin diğer adı neydi bebeğim? İlgi ekiydi. He, anladım. Bu arada tamlayan ekini bulduysan otomatikmen tamlanan ekini bulmuşsundur. Al notunu. Sakın bir daha arama. Niye? Ayrıca bir örnek daha vereceğim sana. Tamlayan eki varsa Aynı zamanda tamlanan eki de vardır. Ve tamlanan eki aynı zamanda iyelik eki kabul edilir. Oha! O zaman ben tamlayan ekini bulduğumda hem tamlananı bulmuş oluyorum hem de iyelik eki var diyorum. Yani bir taşla iki kuş. Bebeğimsin. Alkışla beni. Alkışla beni. Alkışla. Beni siz yarattınız. Beni siz var ettiniz. Sağ olun. Lan alkışlayacağına gitti not al Allah'ın belası. Devam. Fiilden isim yapım eki. Hoppa. Ay hocam tek tek bakacağım mı dönüşümü? Hayır. Bu ek nerede var biliyor musun en kolay? Fiilimsi. Fiilimsi varsa fiilden isim yapım eki vardır. Aynı burada olduğu gibi. Boş yere tek tek kelimelere bakma. Devam. Hocam birleşik eylem. Al baba bak birleşik eylem. Et, ol, kıl, eyle. Sadece bunlardan birini bulman yetiyor. Al. Kabul etmek. Oo, mükemmel hocam. Peki bulunma eki olan DDA ya da TTA'yı mı daha rahat bulursun? İsimden fiili mi? Tek tek mi bakacağız? Tabii ki de DDA'yı. Nerede? Döneminde. Bulunma eki de var. Cevap ne olacak? Denizli. Sadece soru çözmüyoruz. Sana birçok kısa yol öğrettim. Yapıştır devam et. Gel. Peki Aker hocam. Ya harikasın. 1, 2, 3. Gelelim bir tane daha çözelim. 5 adımda çünkü. Sonra en sona bir soru atıyorum. Orada daha çok not var. Gel başlayalım. Hocam ilgi eki vardır. Az önce sana öğrettim. İlgi eki ön, en, ön, en, e, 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 e. Bu tamlayan ekiydi. Bak var. Tamlayan eki varsa aynı zamanda ne vardı? Hop, güm. Tamlanan eki. Aynı zamanda da iyelik eki vardı. Fiilden isim yapım eki. Sürmekten süre. Çünkü süre süren şeydir. O zaman doğru. Türemiş yapılıdır. Saklamaktan saklanmak. Yani fiilden bir daha fiil olmuş. Doğru. Hocam birden çok çekim eki vardır. Gel. Baş, kök. Sana şunu demiştim hatırla. Nah işaretiyle. E, e, e. İlk gelen ünlü iyelik. Sondaki ünlü hal. Ortadaki kaynaştırma. Birden çok çekim eki var. Cacu. Sen var ya tam bir cacu. Bir de çekimli fiil yok. Cacu. Ağzını kırarım senin. Bir de çekimli eylem ne demek? Şu demek. Cacu. Yapıyor.
Du. İki tane zaman eki varsa birleşik çekimdir. Yani zamanlı. Burada iki tane zaman eki var mı? Yok. Jojo. Ve geldik son soruya. Peki son soruda ne var? Kurban olduğum var ya, burada acayip bilgiler vereceğim sana. Şimdi alt çizgi sözcüğün kökünün türü aldığı ekler. O zaman önce şıklara bakmıyor. Gel bunu hep ne yapıyor? Kurban olurum parçalıyor. Kurşun yedim sol yanımdan yaralan yara. Yara aldım isim kökü. Tamam bak şimdi şıklara iniyorum abi. Hop fiil kökü gitti. Hop fiil kökü gitti. Hop fiil kökü gitti. Ne kaldı? B ile D. Hocam isim köküdür diyor. Doğru mu? Doğru. Cacı. Yaradan. Yaradan seni tatlı yaratmış. Seni yaradana kurban olurum ben. Yaradan yaralamak. İsimden neye döndü? Fiile. O zaman isimden fiil yapım eki var mı? Var. Ana. Aha da burada. Ama bu ne diyor? İkinci ek fiilden isim diyor. Yanlış. Cevap Bursa. Bitti. Çünkü isimden fiil yapım eki var diyeceğiz. Fiilden isim yapım eki var değil. Ne var? İsimden fiil yapım eki var diyeceğiz. O zaman gel biz başlayalım. Devam edelim. Biz cevap bulduk da devam edelim. Yaralamak. Yaralamaktan yaralanmak. Fiilden bir daha fiile döndü. Yani aynı zamanda burada ne var kurban oldu? Fiilden fiil yapım eki var 3. sırada. Sonra yaralandık. Sana kurban olurum. An, ası, mez, ar, dik. Bu ne eki kurban oldum? Fiilimsi eki. Fiilimsi ekleri yapım eki miydi? Evet. Ne yapardı? Fiilden isim yapardı. Az önce öğrendin. Ana, hocam doğru ya la. O zaman fiilden de isme dönüştü mü? Aynen öyle. Peki artık isim mi bu? İsim. Aldığımız. Kimin aldığı? Bizim aldığımız. O zaman buradaki de aitlik bildiriyor iyelik eki mi? Aynen öyle. Muhteşem olacak. En sondaki D da'yı biliyoruz. D da bizim için nedir? Bulunma hal ekidir. Böylelikle cevap Bursa çıkar. Ve burada şunu öğrenmiş oluyorsun aslında. Fiilimsi ekleri yapım ekidir. Fiilden isim yaparlar ve gelen ekler ondan sonra isme gelen ekler olur. Mız ekini şahıs ekiyle karıştırma. Bu konuyla alakalı sana küçük bir öneride bulunayım mı?
Soru bankalarına bakma. Her zaman yanıltır. Önce ösym sorularını çöz. Bu konunun ne kadar kolay olduğunu göreceksin. Daha ne yapayım çocuğu? Ders mi çalışmıyorsun? <laughs> Çalışacaksın. Yoksa var ya dalağını çırparım senin. Çocuğu. O zaman aşağı in de beğen. Bu kadar video çekiyorum, Allah cezanı vermesin. Seni seviyor. Re. Gidiyorum ben.